Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerin büyük hasara yol açtığı Kahramanmaraş'ta kamu kurumları, belediyeler ve sivil toplum örgütlerinin katkılarıyla günde 3 öğün pişen yemekler, AFAD'ın koordinesinde çadır ve konteyner kentlerde kalan depremzedelere götürülüyor. Genç Kızılay İl Başkanı Gamze Gezinir, Türk Kızılay'ının Kahramanmaraş'ta yaptığı faaliyetler hakkında Aksu Haber'e açıklamalarda bulundu.
Kahramanmaraş Şube Başkanlığı ve Genç Kızılay Kahramanmaraş Şube Başkanlığı olarak depremin ilk gününden bugüne kadar bir çorbayla başladığımız dağıtımlarımız şu anda sosyal marketlerde, aynı zamanda iftar dağıtımları noktasında 60 gündür devam ediyor. Gönüllülerimiz sosyal markette giyim dağıtımı, aynı zamanda lojistik depomuzda, Kızılay Lojistik Deposu'nda 168'den gelen çağrılarımızı depremzede vatandaşlarımıza ulaştırıyorlar. Burada da Ramazan ayı olması nedeniyle birçok farklı noktada gönüllülerimiz iftar için hazırlanan yemekleri farklı noktalarda dağıtımını gerçekleştiriyorlar. Şu anda Genç Kızılay Kahramanmaraş birçok noktada Elbistan, Afşin, Pazarcık ve Kahramanmaraş merkez olmak üzere dağıtımlarımız devam ediyor. Merkezde yaptığımız tüm görevler aynı şekilde ilçe teşkilatlarımızda devam ediyor. Millet Bahçesi'nde bulunduğumuz Millet Bahçesi'nde de gönüllülerimiz sahurluk kumanya yapımında devam etmekte.
Tatlı. Lan Samet gene karıştırdı.